Hoş geldiniz efendim.
İki adam verdin, bir adam aldın Alper. Yokluktan bizimlesin şu an. Vasata razı ediyor hayat işte. Semih, aldım haberlerini. Bütün gün bagajda yatmışsın. Dinlenebildin mi bari?
Demiray Bey, hatamı telafi edeceğim.
Yok Semih. Sen bundan sonra anca hakkını helal edeceksin.
Demiray Bey, benim daha size edecek hizmetim var. Babanız bana güvenirdi. Hangi koşullarda, nerelerden kurtulduğuma şahit oldu.
Sen benim için de çok değerlisin Semih. Na, sor çocuklara. Neleri verdim senin için.
Konuşacağımı düşünmeseydiniz bırakırdınız beni. Böyle düşündüyseniz beni hiç tanımamışsınız.
Duygusallık yapma bana. İşini yap. Seninle uğraşacak vaktim yok benim.
Konuşacağımı ölürdüm. Emretseydiniz hapiste boynuma bir ilmek geçirirdim.
Bu hayatta kendinden başka kimseye güvenmeyeceksin. Sana da söyleyeceğim son laf bu. Alper! Bundan sonra Semih'in yerine sen varsın. Çırak ustasını gömecek ki ustalık sırası kendine gelsin.
Büyütebiliyoruz mu bunu?
İşte bunlar.
Kim bunlar?
Plaka okunuyor.
Bunlar kim?
Aradığım adamlar.
Hah! Görüyor musun? Öküzlüğün belgelenmiş, beni kilitliyorsun.
Asılan yok.
Hangi anı arıyoruz? O gece ne oldu burada?
İşte gördün.
Sen beni ondan kilitledin. Adamları görünce dışarı çıkmayayım diye. Beni korumak için.
Herkes kendi derdinde işte.
Neden söylemedin?
Neyi?
Ya sana kızdığımı biliyorsun. Bir ton laf ettim. Neden seni korumak için kilitledim demedin.
Fazla bilgi yük getirir.
Tuhaf bir adam olduğunu düşünüyorum.
Vallahi ben kendime normal geliyorum.
Normal insanlar birbirleri için bir şey yaptıklarında bunu söylerler. Bire bin katarak hem de. Sen beni korudun ve bana söylemedin.
Ben gideyim.
Dur. Yani önce yemek ye sonra git. Hazırlıyorum hemen. Dur.
Kola var mı?
Var.
Ah, ne ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.